Meclisten kadın milletvekilleri oranı yüzde on dört virgül üç oldu. Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırdık. Belediyelerde, il genel meclislerinde, belediye meclislerinde hanım kardeşlerimiz daha aktif şekilde, daha büyük oranlarda görev üstlendiler. Bürokrasinin her kademesinde kadınları teşvik ettik, ediyoruz. iki bin dört yılında anayasanın doksan ve onuncu maddelerini değiştirdik. Kadınlara yönelik eşitsizliğe anayasal düzeyde son verdik. iki bin on yılında on iki Eylül halk oylamasında onuncu maddeye bir ek yaparak eşitliğin de ötesine geçip kadınlara pozitif ayrımcılık getiren adımlar attık. Diğer partiler ne dedi o zaman? Biz evet derken onlar hayır dedi. Onlar hayır dedi. Yani kadına pozitif ayrımcılığa diğer partilerin üçü de hayır dedi. Bunlar kadınımızı istismar ettiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasal noktada çok önemli reformlar gerçekleştirdik. Ailenin korunmasına dair kanunu değiştirdik. Mecliste kadın erkek fırsat eşitliği komisyonunu faaliyete geçirdik. Geçtiğimiz yıl Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı kurduk. Bunların yanında çalışan hanım kardeşlerimiz için süt izninden ücretsiz izne kadar çok büyük kolaylıklar getirdik. En son sekiz Mart'ta kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunu çıkardık. Kadına kalkan o insafsız, o vicdansız, o insanlık dışı elleri en ağır şekilde cezalandırmanın yolunu açtık. Eğitim alanında aynı şekilde devrim niteliğinde reformlar gerçekleştirdik. iki bin iki yılında ilk öğretimde kızların okullaşma oranı neydi biliyor musunuz? Yüzde seksen sekiz. Bugün yüzde doksan dokuz. Nereden nereye? iki bin ikide yüksek öğretimde kadın oranı yüzde on iki idi. Bugün bu oran yüzde otuz üçe çıktı. Kampanyalarla, teşviklerle, desteklerle eğitimi ülkemizin tüm kadınlarına ulaştırmanın gayreti mücadelesi içinde olduk. Eşimle beraber Haydi Kızlar Okula kampanyasını başlattık. Ve Okula gönderilmeyen yavrularımızın okullara gönderilmesinin önünü açtık. Hükümet olarak, AK Partili yerel yönetimler olarak mesleki eğitimle kadınlarımızı çalışmaya, üretmeye teşvik ettik. Çalışan kadınlara vergiden sigorta primine, sosyal güvenceden işsizlik sorununa, işsizlik sigortasına kadar birçok alanda destek sağladık. Sağlık alanında ilk önce kadınlar dedik. Önce çocuklar dedik. Hanım kardeşlerimiz ve çocuklarımız lehine sağlık sistemini adeta yeniden inşa ettik. Sağlıkta da ücra diye bir kavram, uzak diye bir kavram, bir bahane asla tanımadık. İnşa ettiğimiz hastanelerle, sağlık ocaklarıyla, sağlık personelimizle ambulans, paletli ambulans, helikopter, uçak ambulanslarımızla ihtiyacı olduğu her anda hanımlarımıza el uzattık. Gaziantep maşallahınız var. Gene bugün buradasınız. Trampetlerinizle buradasınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sosyal politikalar noktasında aynı şekilde hep birlikte tarihi yazdık.